AkademiX T V'nin çekimleri devam eden ve yakın zamanda yayınlanması planlanan yeni programı Siyah Koltuğun bu seferki konuğu Isparta Valisi Aydın Baruş oldu.
Isparta Valisi Aydın Baruş şu anda Süleyman Demirel Üniversitesi'nde. AkademiX T V'nin yeni başlayacak iddialı programı Siyah Koltuğa konuk olan Aydın Baruş, AkademiX T V'yi gezmeye devam ediyor.
Isparta Valisi Aydın Baruş program çekiminin ardından duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Mert Bey biz daha çok kişilik olarak ön plana çıkartmak için yani normal hayatımızla ilgili sorular sordu. Bu beni daha rahatlattı. Çünkü hayat her zaman ciddi şeylerden ibaret değil. Bazen de insansınız, insani özelliklerinizi de başkalarına bahsetmek, anlatmak sizi rahatlatabiliyor. O anlamda benim için değişik bir gün oldu. Ben de hakikaten mutlu oldum. Teşekkür ediyorum kendilerine. Gençlerimizin hepsinin gözünde pırıltı var. Bu beni heyecanlandırdı, mutlu kıldı. Çünkü e, ya bir işi yapıyorsanız en iyisini yapmak durumundasınız. O işi en iyi, en iyi şekilde yapmak için de tecrübe kazanmanız gerekiyor. Burası sizin için bir tecrübe ocağı. E, yani iletişimde, e, ilerideki meslek hayatında hakikaten buranın ne kadar önemli olduğunu iyi anlayacaksınız. E, çok da büyük bir şans. Yani burada olan öğrencilerimiz için iletişim alanında çalışacak, e, hem iletişim öğrencileri hem de diğer fakültelerden olan arkadaşlarımız için de çok güzel bir imkan. Burada kazanılacak tecrübeler ilerideki medya hayatında hakikaten size büyük avantajlar sağlayacak. Onun için bunu iyi değerlendirin diyorum AkademiX T V çalışanlarına. E diğer öğrencilerimize de sesleniyorum. Eğer iletişim konusunda şeyi olan varsa, hani ilgisi olan, merakı olan varsa AkademiX T V'ye gelsin ve burada o deneyimi yaşamanın heyecanına varsın.
AkademiX T V ekibiyle sohbet eden Isparta Valisi Aydın Baruş, katıldığı Siyah Koltuk programında keyifli dakikalar geçirdiğini belirtti.